Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Hoca. Herkese selamlar, saygılar, iyi çalışmalar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sizlere bugün iki tane daha birbirinden güzel trigonometri sorusu seçtik. Umarım bu sorular sizlere fayda sağlar. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz sorulara başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuzda trigonometrik özdeşliklerden seçtik. Bu soruda A'nın en sade halini soruyor. A'yı bulabilmek için arkadaşlar birincisi şu biri karşıya bir gönderelim bakalım. Buradan sonra da A'yı bir bulalım neymiş. Bu arada arkadaşlar kosinüs x yerine ben C harfini kullanarak yazacağım. Onu da belirtmiş olayım. Kosinüs x yerine C yazıyorum. Eksi c kare. Çünkü bunu yazabilirim. Hepsinin açısı x. Ondan dolayı baş harflerini kullandım. Burada ise iki c artı şöyle bir olay var. Sinüs kare eksi bir ifadesinde şöyle bir özdeşlik biliyoruz arkadaşlar biz. Herkesin bildiği gibi siz de gayet iyi biliyorsunuz bu özdeşliği. Bu ifadenin toplamı bire eşit. Doğal olarak sinüs x'i karşıya atarsak eğer kos kare x'in bir eksi sin kare x olduğunu herkes biliyordur. Bu ifade dikkat ederseniz bunun eksiyle çarpılmış hali. Bunun eksiyle çarpılmış hali ise doğal olarak bu ifade neye eşit olur? Eksi kos kare x'e. O zaman ben bunun yerine eksi kos kare x yazacağım. O zaman şuradaki artıyı sileyim. Eksi kos kare x yazdım. Bu biri de karşı tarafa eksi bir olarak almıştık. Onu da şuraya bir noktalayalım. Şimdi yapacağımız ifade şuydu. Eksi bir ile paydayı çarpacağım. Yukarıya ekleyeceğim. Değil mi? Payda eşitlemesi bu şekildeydi pratik olarak. Eksi bir ile paydayı çarp, yukarıya ekle. Hadi bakalım yukarıyı bir yazalım. iki artı c eksi c kare. Eksi bir ile bunun çarpımı eksi iki c. Eksi bir ile bunun çarpımı artı c kare. Paydayı aynen yazıyorsun. Şimdi devam edelim. Sadeleşen varsa bir görelim. Şunlar gitti. Şuradan eksi c gelir. Şuradan iki. iki eksi c bölü. Buradan da c parantezini alabilirim. iki eksi c geliyor. Çok güzel. iki eksi c'ler sadeleşti. Sonuç bir bölü c. Yani bir bölü c nedir? bir bölü kosinüs x geldi. bir bölü kosinüs x nedir? Tabii ki sekant x'tir. Evet. Soru bu kadar güzeldi. Bu şekilde de çözmüş olduk. Gelelim diğer soruya. Birer dikdörtgen olarak şu ifadeleri vermiş. Başka alfa ve betalar demiş. Buralarda onları göstermiş. A D uzunluğu on birim. Tamam. M L uzunluğu H birim. Burası da H. Bunları da yazmış. Devam edelim. Şimdi burası on sa doğal olarak şuradaki uzunluk on birim olur. Buranın uzunluğu H birimse geriye kalan buradaki kısım H eksi on birimdir diyebilirim.
Şimdi üç tanjant alfa dört tanjant beta'ya eşitse tanjant alfanın yerine dört, tanjant beta'nın yerine de üç kat yazabilirim. Bu durumda şuradaki B K uzunluğuna eğer A dersem bakalım tanjant alfayı nasıl yazabilirmişim? Tanjant alfa karşısı H, komşusu A. Yani H bölü A. Tanjant alfaya ben biraz önce dedim ki dördün katı olacak. O zaman bunun sonucu dört K olsun. Şimdi de tanjant beta'yı alsam. Tanjant beta neymiş? Tanjant beta karşı bölü komşudan H eksi on bölü komşusu burası A. Bunun sonucu da biraz önce dedik ki şurada üç K kat. Yani tanjant beta yerine de üç kat yazdık. Tamam. Şimdi bunları taraf tarafa eğer bölecek olursanız buradaki K'ları sadeleştirip dört bölü üçü bu tarafta ise A'ları sadeleştirip H bölü H eksi onu bulmuş olursunuz. Zaten biz de H aradığımız için bu denklemi çözüp içler dışlarla bulalım. üç H eşittir dört H eksi kırk. Bunu bu tarafa atarsam eksi H eksi kırka eşitse eksi ile çarparsak H uzunluğunu kırk olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet, sorularımız bu kadardı. Sorular umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomuza like atmayı unutmazsanız, e, yorumlarda da yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.